Üzerinden kursiyer ön kayıt başvurusu nasıl yapılır? Onunla alakalı bir video hazırladık arkadaşlar. Google'dan e-yaygın'a giriyoruz. E-Devlet girişi kısmını kullanarak TC kimlik numaramızı yazıyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Başvurular kısmından kurs kayıt işlemleri var. Kurs kayıt işlemlerine tıkladığımızda kursa ön başvuru yap alanı mevcut. Burayı tıklıyorum. Buradan kursa katılmak istediğim il, ilçeyi seçiyorum. Bursa, Yıldırım seçtim. Ara dediğimde Bursa Yıldırım ilçesine bağlı Halk Eğitim Merkezi üzerinde açılan kursları görebiliyoruz. Buradan istediğimiz bir kursa kayıt yapmak istiyorsak buradan başvurumuzu gerçekleştirebiliyoruz. Burada kurslarımızın bilgileri yer alıyor. Şimdi buradan herhangi bir kursa kayıt yapmak istediğimizde nasıl bir ekran çıkıyor ona bir bakalım. Burada kayıt ol kısmını tıkladığımızda bakın bu alan geliyor ve kursla alakalı kursiyer olma şartları burada yer alıyor. Eğer bu şartları sağlıyorsak kursa kayıt yapabiliriz. Ön kayıtta bulunabiliriz. Tabi bazı kurslarımızda ekstra evraklar istenebiliyor. Bununla alakalı Halk Eğitim Merkezi ile görüşmeniz gerekebilir. Burada asıl kayıt için gerekli evraklarımla birlikte kurs başlamadan önce kuruma müracaat etmem gerektiğini kabul ediyorum kısmını tıklayıp kaydet dediğimde kursumuza ön kayıt başvurusu yapmış oluyoruz. Ve sonrasında Halk Eğitim Merkezi ile görüşerek kursa başlayabiliriz.